Evet arkadaşlar, biberlerimizi toplarken az önceki bir video için şöyle gördüğünüz gibi delikli bir bibere rast gelmiştim. Ve bir tane daha buldum. Bir içine bakayım dedim. İşte gördüğünüz gibi hani bir tanesini açtım. Şöyle açacağım tekrar. Görüyorsunuz içerisinde bir arkadaş var. Tırtıl. Tırtıl arkadaşımız biberimize girmiş. Komple içerisini yemiş, çürütmüş. Bakalım buradan da yine buradan girmiş zannediyorsam buradan çıkmış. Şöyle göstereyim. Şuradan girmiş, buradan çıkmış. Bunu açmadım. Ama şimdi bir açmayı deneyeceğim tekrardan. Bakalım bunda var mı şu an. İşte tek elle biraz zor oluyor da o yüzden. Şöyle bakalım. Oo, bunu yemiş yemiş. Bir güzel içine etmiş. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı posasını, <laughs> porsuğunu, her şeyini bırakmış, çıkmış. Muhtemelen de ondan sonra da kelebek olmuş, gitmiş ya da bir yere kozasını bırakmıştır. Evet, gördüğünüz gibi içini komple boşaltmış. Bu arkadaş da hala içinde. Bunu erken bulduğumuz için delik tek taraflıydı. Zaten belli oluyor. Tek delikse içinde oluyor muhtemelen. Bakın hala da içinde. Şöyle gösterelim. Canlı. Evet. Şu an yemeye devam ediyor. İşte bu genelde yapraklara da çok büyük zarar veriyor. İşte yaprakları yok ediyor. Fidenizin gelişimini engelliyor. Burada da dediğim gibi buradan girmiş şu delikten. Şu arkadan çıkmış. Yani içini komple yemiş. Gördüğünüz gibi bütün posasını şeyini bırakmış. Tam zoomlayamadım da göstereceğim size. Pisliği içinde yani. Birazdan ellerimi de yıkayacağım. Bayağı bir huylandım şu an. Yine sizinle böyle paylaşmak istedim. İşte bitkileriniz bu yüzden zarar görüyor. Yani görüyorsunuz, atıyoruz bunları. Böyle tırtıllar, haşereler, böcekler gelip bitkinizi, fidenizi, bir fideyi bile yok edebilecek konuma getiriyor. O yüzden biraz gözlem yapmanız gerekiyor açıkçası. Gözlemlediğinizde de mutlaka, eğer fidenizde sorun yaşıyorsanız gözlemlediğinizde mutlaka altından bir sebep çıkıyor. Yine bunu da sizinle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere.